Merhaba arkadaşlar. Bir net bir soru videolarımıza üslü sayılarla devam ediyoruz. Arkadaşlar bu soru daha önce ÖSYM'nin sınavlarında sorduğu bir soru tarzı. Burada şimdi ne yapıyoruz? Arkadaşım bak, burada hedefimiz şu. İlk önce 12 üzeri 1 eksi x'i şöyle yazıyoruz. 12 bölü 12 üzeri x. Bunun kaçıncı kuvvetiymiş? 2y'inci kuvvetiymiş. Bunu neden bu şekilde yazdım arkadaşlar? Bunu yazma sebebim şu. Biz burada 12 üzeri x'i elde etmek istiyoruz. Şimdi 12 üzeri x gördüğümüz yere ne yazacağız? 4. O zaman soru ne olacak? 12 bölü 4'ün 2y'inci kuvveti. Şimdi 12'yi 4'e böldüğümüzde ne çıkar cevap? 3. 3 üzeri 2y. Aman Allah'ım, bakın bakın bakın. Bu ifadeyi de 3 üzeri y'nin karesi şeklinde yazabilir miyim? Evet. Neden bunu da böyle yazdım? Çünkü benim elimde ne var? 3 üzeri y var. 3 üzeri y gördüğüm yere de 5 yazarsam cevabım 5 üzeri 2'den 25 çıkar. Arkadaşlar beni takip etmeyi, abone olmayı ve beğenmeyi unutmayalım.